Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bursa'dan seslenmekteyiz. Bursa'da Gemlik'teyiz ve Gemlik'te sektörünün en gözde mekanlarından biri olan Mesut Kuaför'ün konuğuyuz. Yanımızda da işletme sahibi Mesut Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Mesut Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için soruyorum. Mesut Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içinde bulunmaktasınız efendim?
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu, Gaziantep doğumluyum. Ee, doksan seksen dokuzda e, bu sektöre başladım.
Altıdan.
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. seksen dokuzda bu sektöre başladım.
Mesut Bey, biraz da Mesut Kuaför Salonu'ndan bahsetmek istiyorum. Kaç yılında kuruldu ve vermekte olduğunuz hizmetler nelerdir efendim?
Kuaför Mesut bin dokuz yüz doksan yedi senesinde kuruldu. İşte kuaförlük sektöründe bir aklınıza gelen her türlü bilgimiz vardır. Yani saç tamamını kapsıyor.
Bir kuaför hizmetlerinin tamamını kapsıyor.
Yani, e, saçlardan, peruklardan, boyadan, röfleden, siradamızdan, e, her türlü işlemimiz var.
Postişten.
Post işimiz, peruklarımız hepsi mevcut.
Hı hı. Şimdi efendim ben özellikle bir şeye değinmek istiyorum. Yani size gelen bir müşterimiz e, kararsız. Saçınla ilgili ya da rengiyle ya da modeliyle ilgili kararsızsa siz teknik olarak kendilerini bilgilendiriyor musunuz? Bu yönde yönlendirici davranıyor musunuz?
Tabii, yani bunları e, yönlendiriyoruz. Yüz hattına göre, ten rengine göre, e, kişinin e, yüzünü nasıl daha yumuşak göstereceğini ona göre.
Hı hı. Mutlaka siz yakışanı daha iyi bildiğiniz için tecrübelerinizden kendilerinde faydalanması adına yönlendirici davranıyorsunuz.
Tabii. Evet efendim.
Mesut Bey, biraz da ürünlerinizden söz etmek istiyorum. Oldukça da geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz. Bu ürünleri genelde nerelerden temin edersiniz ve alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Her şeyden önce alırken kaliteye önem veriyorum. Kaliteli olmasına çok dikkat ediyorum. Organik ve bitkisel olmasına çok dikkat ediyorum.
Marka ürünler genelde
Marka ürünleri kullanıyoruz ve her şeyden önce müşterimin sağlığını düşünüyorum.
düşünerek hareket ediyorsunuz.
Tabii.
Mesut Bey, toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyoruz?
doksan metrekare bir alanımızda hizmet veriyoruz. Ee, yaklaşık dört koltuğumuz var. dört kişi aynı anda kaliteli hizmet verebiliyoruz.
Dört kişiye aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Yani bu, bunu sağlayan mutlaka uzman bir de ekip var. Kaç kişilik bir uzman ekiple çalışmaktayız?
dört, ben de dahil olmak üzere dört kişilik bir ekibimiz var efendim.
Sizinle birlikte dört kişilik de bir uzman ekibimiz var.
Evet.
Bunun yanı sıra dört koltukta müşterimiz olduğu halde ayrıca zannediyorum bir de konuklarımızı ağırlayabileceğimiz bekletme salonumuzda da bir yakında beklemesi için bir alanımız var.
Tabii on kişiye yakında bekletme salonumuz var.
Şimdi efendim genelde e, müşterileri siz nerelerden tercih ederler? Nerelerden gelirler?
Türkiye'nin her yerinden geliyorlar. Bursa'dan, Gemlik'ten, yani yurt dışından da dahil gelenler var.
Yurt dışından dahi size gelen müşterileriniz.
Evet. Evet.
E zannediyorum bu biraz da portföyü genişletme imkanı sağlıyor size. Yani sizden memnun olan müşteri bir sonrakine tercih ederek bu şekilde de müşteri portföyünüzü genişlemesini sağlamış oluyorlar.
Evet efendim.
Mesut Bey, bugüne kadar sizi tercih etmiş olan değerli müşterilerinize son olarak vermek istediğimiz bir mesajımız var mı efendim?
Valla e, bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyorum. E, tercih edecekleri için de teşekkür ediyorum. Çirkin bayan yoktur, bakımsız bayan vardır. Bize gelerek bunları da çözeriz.
Mesut Bey, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Ben size e, teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. İzin verirseniz henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize ben bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa Gemlik'teyiz. Mesut Kuaför, güler yüzlü, kaliteli hizmeti ve kaliteli ürünleriyle size hizmet vermek için burada bekliyorlar. Bu sektöre ihtiyacı olan bütün bayanların mutlak burayı tercih etmeleri bizim de tavsiyemizdir. Tekrar teşekkürler. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam edecek. Bursa Gemlik'ten, Mesut Kuaför'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.